Merhabalar efendim. Sözlerime Rahman ve Rahim olan Allah Teala'nın ismiyle başlıyorum. Bakara suresi 13. ayet-i kerime. Orada Rabbimiz ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâs buyuruyor. O münafıklara sizler de insanların inandığı şekilde inanın, iman edin dendiğinde şu beyinsiz ahmakların inandığı gibi mi inanalım derler. Buyuruyor ki Rabbimiz devamında ayetin, dikkat edin, asıl beyinsiz ahmaklar onlardır fakat anlamazlar buyuruyor. Evet, münafıklar Allah'tan gelene doğrudan olmasa bile dolaylı yoldan itiraz ederler. Bunun için çeşitli mazeretler üretirler. Bazılarına inanırlar, rolleri gereği inanır gözükürler. Bazılarını dolaylı yoldan inkar ederler. İşte münafıkların belirgin özelliklerinden birisi budur. Doğrudan değil, dolaylı yoldan ama fakat ile iman ettiklerini söylemeleridir. Müminlerin ibadetlerine dolaylı yoldan itiraz ederler. Ona buna paramızı yedirmek için şuralara mı gidelim derler. Ben o ibadeti öyle yapmıyorum, böyle şöyle yapıyorum derler. Faizsiz ticaret olur mu? Faiz hayatın gereğidir derler, kaçınılmazdır derler ve çeşitli bahaneler, çeşitli mazeretler üretirler, amalar ve fakatlar üretirler. Böylece ürettikleri mazeretlerinin arkasına saklanırlar ve kendilerinin akıllı, zeki kimseler olduğunu, diğerlerinin sefih, beyinsiz ahmaklar olduğunu iddia ederler. Bu da münafıkların başlıca özelliklerinden birisidir. Allah bizleri münafıklıktan, münafıklık vasıf ve özelliklerinden korusun efendim. Hoşça kalın.